Abi Mortis çıkardım abi. En son Mortis çıkarmıştım zaten. Bir iki gün önce çıkardım arkadaşlar. Bugün Mortis'le sadece kaçacağız. Evet. Tek challenge bu. Sadece kaçmak. Şimdi ben bu videoyu ilk kez çekmiyorum. Az önce de çekmiştim ama video çöpe gitti, lanet olsun. Bugün abi kraliyet yolunda sadece kaçacağız. Başka bir şey yok. Sadece kaçacağız. Umarım sesim de iyi geliyordur. İnşallah. Allah'ın izniyle. Hadi bakalım. Evet, sadece kaçacağım abi. Hiç dalmayacağım. Kutular var. Kutular bana can verecek. O yüzden kutular var. Baba kıpırdamıyor işte. Kıpırdamaz ki tabi. Abi Edgar'a dalardım ama. Yo, dalamam ki oğlum. Edgar'a niye dalayım? Tara! Tamam abi, bu benim. Ay. Ana. Ben bir an dedim buraya ışınlanır. Ama ışınlanmadı. Hayır, sakın. Sakın öyle bir hata yapayım deme. Abi neden her maçta Colette var ya? Geçenki şeyde de hep Colette falan vardı. Colette. Acaba uzak mesafe olduğu için. Ya da bu map'e uygun olduğu için mi? Allah. Hayır. Hayır hayır Tara. Tara ciddi misin? İşte bu yüzden Tara istiyorum. Bu yüzden Tara istiyorum. Abi dünyanın en zor şeyi olabilir belki de ya. Of. Yemin ederim. Bak of yaptım ya şu anda kulaklık takanlara bir dakikalık saygı duruşu. Hayır lütfen dalma. Lan lan ne yapıyorsun? E tamam tamam. Tamam abi siz kendi aranızda çalışın. Bu özeli görmesin abi. Korkarım. Lütfen sonra. Beni bir kişi izliyor. Kim izliyor? %1 mi? <gasps> Abi. Şu an beni görmüyor. Ah, görmedi lan. Lan görmedi. Oha. Lan adam beni görmedi. Lan. Oğlum hayır, ciddi olamazsın. Lan adam beni görmüyor. Oha. Oha, içindeydim, adam beni görmedi. Allah kahretsin. Gördü. Gördü gördü gördü. Kaç. Kaç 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 kaç. Güzel abi. Lütfen. Hayır hayır hayır, internet internet lütfen. Oh güzel abi. 4 kişi kaldı. Abi birinci olmak dünyanın en zor şeyi olur lan.
Abi ne yapacağım? Hayır, her şeyi düşündüm de. Yani sona adam kalınca ne yapabilirim ki ben? Abo, hayır, biliyordum abi orada biri var. Hayır, kaç kaç. Bu ne oğlum, herkes birbirine pusmuş lan. Ana. Adam arkadan izleyerek şey oldu. Kusura bakma Berat. Şu anda videodayım. Bu arada arkadaşlar farklı YouTuber'larla video çekmemi istiyor musunuz? Yorumlara yazın. Da burayı kimse duymayacaktır. Çünkü gelen geçen like atıp geçiyor. Budur ha. Abi dua et var ya. Şu anda challenge'dayım, yoksa senin ağzını yüzüne dalardım. İnşallah video çöpe gitmez. Aa, Kore diyene belli. Aa, lan dışarı çıkacak diye o kadar korktum. Tamam abi, burada pusak. Biz yani şimdilik. O fırtına ne yapıyor lan orada? Ha geliyor. 8 bit gelme. Allah'ını severim. Gelme. Aa, gördü beni. Böyle de olmaz ki ama ya. Allah'ım lütfen video çöpe girmesin diyoruz. Amin. <laughs> Hadi bakayım. Giriyoruz oyuna. Kiko. Bu mikrofon beni çıldırtacak o. Bunu bir 7. seviye yapak ya. Değil mi? Lan adam beni nasıl gördü lan? Doldurması yavaş abi. Sıkıntı orada. Sıkıntı var, sıkıntı yok demektir baba. Evet hadi. Haydi. Ve üçüncü yükümüz hayırlı olsun. Dünyada bir ilk. Ha, alıyordum lan az kaldı. Abi gördün mü beni? Tamam, şurada duracağım. Ağzını yüzüne dalardım ama. Hayır, hayır lütfen. Lütfen buraya gelme. Hayır. Anasını. Hı. Hı.
Hayır Colette lütfen. Gelme abi. Tim olak mı? Tim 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 tim. Kanka tim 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 tim. Güzel. Tamam abi. Of bu ya. 8 seviye Colette'le tim olmam. Tim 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 tim. Oho. Abo. Oha lan adam tek attı. Da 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 da. Diğer adam %1 milyon şurada. Pusuyor abi. Oraya gitmeyeceğim. Aa diğer adam Piper'dı değil mi lan? Yok lan Piper öldü. Ana. Ana. Hadi kim kimi öldürüyor? Ben ikinci olmak istiyorum ama. Vallahi bu ikisi de bana geliyorlar. Abi ne yapacağız? Sen şeyi öldür. Feyze Kopat ne lan? Kim kimi öldürecek? Oğlum bu ikisi de beni öldürecek gibi bakıyor lan. Kim ölecek? Hayır. Oğlum ikinizden biri ölsün. Bak yarım saattir burada ağlama emojisi yapıyorum. Kim ölecek lan? Oğlum bak alan geliyor. Lan. Aa, ne oldu lan? Ana. Kimse birinci olmadı mı? Herkes öldü oğlum. Aa. Neyse biz bu eli birinci olmuş sayalım. Abi videoyu buradan kapatıyorum. Allah için videoyu buradan kapatıyorum. Evet. Çünkü videonun çöpe gitmesini istemiyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.